Ermeni Gregoryan Kilisesi olarak yapılan bu yapı Antep, Halep bölgesinin taş mimarisini, Ermeni kilise mimarisinin çok köşeli kümbet sistemiyle çok başarılı bir şeklini bütünleştirmiş bir görünümdedir. Yapının köşeleri, pencere silmeleri yöresel siyah ve beyaz taşlardan yapılmıştır. Yapının üzeri kırma bir çatı ile örtülmüştür. Mihrap dikdörtgen bir niş şeklinde dışarıya çıkıntılıdır. Mihrap duvarlarına üç sıra halinde pencere dizisi yerleştirilmiştir. Alınlığın ortasında da yuvarlak bir pencere bulunmaktadır. Beş kapısı olan kilisenin ana kapısı batıdadır. İki kapısı kuzeye, iki kapısı da güneye açılır. Ana kapının batıya bakıyor olması Ermenilerin kiliseye girerken yüzlerine güneşin vurması içindir. Dikdörtgen planlı haç biçimindeki kilisenin içerisi mihrabı dik sütunlarla üç sahra ayrılmıştır. Haçın kolları dıştan alınlık şeklinde, içten de çapraz tonozlarla örtülmüştür. Ana mekanın ortası yuvarlak kasnaklı, oldukça yüksek kubbelidir. Kesme taştan yapılan duvarlar üzerinde ilk iki sırada sivri kemerli, üst sırada da yuvarlak pencereler bulunmaktadır. Yapı ana hatları itibariyle gotik üslubu yansıtmaktadır. Sonradan eklenen minare kare kaide üzerine yuvarlak gövdeli ve tek şerefelidir. Cumhuriyetin ilanından sonra ülkeyi terk eden Ermeniler nedeniyle cemaat yok denecek kadar azalmış ve kilise uzun bir süre boş kalmıştır. Daha sonra ise bin dokuz yüz seksen yılında hapishane olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz seksen dört yılında tamirata alınan kilise, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ise cami olarak ibadete açılmıştır. Gaziantep'in en büyük camilerinden biridir. Kilise olarak hizmet verdiği zaman kullanılan çan, Londra'da yaşayan Ermeni Hrant Kosker tarafından Brezilya bronzu ile yapılmıştır. Bu çan yaklaşık bir ton ağırlığında olup Gaziantep Müzesi'nde muhafaza edilmektedir. Çan Kulesi ise belirli bir onarımdan sonra minareye dönüştürülmüştür.